Merhaba arkadaşlar, ben Tuğba Hoca. Bir önceki dersimizde toplama işlemini öğrenmiştik. Şimdi de toplama işleminin özelliklerini ve de çıkarma işlemini öğreneceğiz. Hadi gelin başlayalım toplama işleminin özelliklerinden. İlk özelliğimiz neymiş? Etkisiz eleman. Etkisiz eleman zaten adından da birazcık kopya çekersek etkisi olmayan bir eleman olacak. Toplama işleminde etkisiz elemanımız bizim neydi? Evet, sıfırdı. Okuyalım. Bir tam sayı sıfır ile toplanırsa sonuç yine o tam sayının kendisine eşit olur. Yani arkadaşlar sıfır toplama işleminin etkisiz elemanıdır. Sorumuza bakalım. Eksi 23 ile 0'ı toplamış. Sıfırım zaten etkisiz elemandı. Sonucum yine eksi 23'e eşit olacak. Bir diğer özelliğimiz ters eleman. Ters elemanda bir tam sayı ters işaretlisi ile toplanırsa sonucumuz 0 oluyor. Ne demek bu ters işaretlisi? Yani bu tam sayılar birbirinin toplama işlemine göre ters olacak arkadaşlar. Örneğimizde bakalım. Eksi 38 ile 38'i toplamışız. Bunlar toplama işlemine göre birbirinin tersi olduğu için sonucumuz ne olacaktı? 0 olacaktı. Bir diğer özelliğimize bakalım. Ne diyor? Değişme özelliği. Değişme özelliğimiz neymiş? İki tam sayı toplanırken yerleri değişse bile sonuç değişmiyor. Hemen örnekte görelim. İlk örneğimizde ne yapmış? Eksi 17 ile 19'u toplamış. Ben toplama işlemini öğrenmiştim. Neydi? İşaretler farklıysa mutlak değerce büyük olandan küçük olanı çıkartacaktım. Mutlak değerce büyük olan sayım 19. 19'dan 17'yi çıkardım 2. Mutlak değerce büyük olan sayımın işareti artı olduğu için yazmasam da oluyordu. Sonucumuz 2. Hemen aşağı altında bakalım. Bakın yerleri değişmiş. Burada 19 ikinci toplanandı. Burada ise birinci toplanan. 19 ile eksi 17'yi topla demiş. Ben toplama işleminde işaretler farklıysa ne yapıyordum? Yine mutlak değerce büyük olandan yani 19'dan 17'yi çıkartacağım. Mutlak değerce büyük olan sayım 19'un işareti artı olduğu için bakın sonuçlar aynı. Ne demekmiş? Yani neymiş? O zaman yerleri değişse bile sonuçlarımız değişmiyormuş.
Hemen aşağıya bakalım. Eksi 28 ile 12'yi toplamış ve eşittir demiş. 12 ile de yıldızı toplamış. Burada hemen toplama işlemi yapmayalım. Bakın işaret eşitliğin sol tarafında birinci toplananımız eksi 28, ikinci toplananımız 12. Sağ tarafında birinci toplanan 12, ikinci toplanan yıldız. Bakın burada 12'lerimiz ortak. O zaman yıldıza ne oluyor? Eksi 28 oluyor. Hemen bir diğerine bakalım. Bunda diğer özelliklerimiz de var arkadaşlar. Eksi 27 ile 12'yi toplamış, 0'ı toplamış ve 27'yi toplamış. Öncelikle sıfırımız neydi? Etkisiz elemandı. Bir de bizim neyimiz vardı? Değişme özelliğimiz vardı. Yerler değişse bile sonuç değişmiyordu. Şu 27'yi eksi 27 artı bu 27'yi bu eksi 27'nin yanına alalım öncelikle. Sonra devam edelim. Şimdi ne oldu? Eksi 27 ile 27 birbirinin toplama işlemine göre tersi olduğu için, ters işaretlisi olduğu için sonuçları ne oldu arkadaşlar? 0 oldu. 0 artı 12 artı 0. Sıfırlar etkisiz elemandı. Sonucumuz 12. Hemen diğerlerine geçelim. Birleşme özelliği demiş. Bakalım birleşme özelliğimiz neymiş? 3 tane tam sayı toplanırken istersek birinci ve ikinci tam sayıları toplayıp daha sonra üçüncüyü ekleriz. Ya da daha öncesinde 2 ve 3'ü toplayıp daha sonra birinci tam sayıyı ekleyebiliriz arkadaşlar. Yine sonucumuz değişmeyecek. Hemen örnekte görelim. Bakın eksi 24, 30 ve eksi 17'yi toplamış. Biz önce ne yapalım? 1 ile 2'yi toplayalım. Eksi 24 artı 30 neydi? Mutlak değerce büyük olandan, işaretler farklıysa mutlak değerce büyük olandan küçük olanı çıkartıyorduk. Mutlak değerce büyük olan sayım 30, 24'ü çıkartırsam 6. Büyük olanımın işareti pozitif. Artı eksi 17 demiş. Şimdi yine mutlak değerce büyük olan sayım eksi 17, mutlak değeri 17. Yani 17'den 6'yı çıkartacağız. 11. Mutlak değerce büyük olan sayımın işareti eksi. Evet, sonucumuz eksi 11. Şimdi altında da yine aynısı. Ne yapalım? Önce 2 ve 3'ü toplayalım. Daha sonra birinci tam sayıyı ekleyelim. 30'la eksi 17'yi toplayacağız. Bakın işaretleri farklı yine. Ne yapıyorduk? Mutlak değerce büyük olandan küçük olanı çıkartıyorduk. İşaretleri yokmuşçasına. 30'dan 17'yi çıkartırsam ne kalır? 13. Mutlak değerce büyük olan sayımın işareti pozitif. Yazmıyorum. Şimdi ne diyor? Eksi 24'te topla diyor.
Toplarsak ne olur? Yine mutlak işaretlerimiz farklı olduğu için mutlak değerci büyük olan sayımdan küçük olanı çıkartacağım. 24'ten 13 çıkartırsam 11, işaretimiz ne? Eksi. Evet, sonuçlarımız yine aynı çıktı. Yani önce istersek 1'i 2, birinci ve ikinci tam sayıları toplayıp üçüncüyü daha sonra ekleyebiliriz. Ya da ikinciyi ve üçüncüyü toplayıp birinciyi daha sonra ekleyebiliriz. Ya da arkadaşlar 1'i ve 3'ü toplayıp ikinciyi daha sonra ekleyebiliriz. Deneyin, yorumlarda bakalım, sonuçları yazın. Oradan konuşabiliriz. Biz gelelim diğer sorumuza. Sorumuza ne demiş? Yukarıda bir eşitlik vermiş. Verilmeyen ifadeleri birleşme özelliği yardımıyla bulunuz demiş. Ben birleşme özelliği yardımıyla çözeceksem bakalım. Burada önce birinci ve ikinci tam sayıları toplamış. Daha sonra 3'ü eklemiş. Diğer tarafta önce 2 ve 3'ü toplamış. Daha sonra birinciyi eklemiş. Bakın arkadaşlar, burada ikiler ortak. O zaman eşitliğin solunda olup sağında olmayan sayımız ne? Eksi 13. O zaman eksi 13 ile kare, yani karemiz ne oldu? Eksi 13 oldu. Ve burada da eşitliğin sağında olup solunda olmayan ne? Eksi 12. O zaman yıldızımız da ne oldu? Eksi 12 oldu arkadaşlar. Şuraya da yazalım. Evet. Biraz alıştırmalarımız var. Onları yapalım. Bir önceki dersimizle de ilgili alıştırmalar var. Hatırlayalım diye yazdım. Hemen başlayalım. İlkini ne de istemiş? Sayı doğrusu üzerinde yapmamızı istemiş. Ben sayı doğrusunda yaparken ilk olarak işleme nereden başlıyordum? Sıfırdan başlıyordum. Eksi ise sola gidiyordum. Pozitif ise artı ise sağa gidiyordum. İşlemimiz neyle başlıyor? Eksiyle. O zaman 4 birim sola gideceğiz. 1, 2, 3, 4. Nereye geldik? Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4'e geldik. Artı 7 demiş. O zaman sağa gideceğim. Kaç birim? 7 birim. Şöyle gidelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet, 7 birim sağa geldik. Nereye geldik? 3'e geldik. Sonucumuzu ne yapıyorduk? Aşağıdan çiziyorduk değil mi? O zaman 3. Aşağıdakine bakalım. Eksi 19 ile eksi 23'ü topla demiş. İşaretlerimiz aynı. Aynıysa ne yapıyorduk? İşaretler yok gibi toplayıp daha sonra ortak işareti yazıyorduk. O zaman 9, 3 daha 12, 2'si elde var 1, 1, 2 daha 3, 1 de elde 4. Ortak işaretimiz önüne yazdık.
Hemen aşağısına bakalım. Bakın işaretlerimiz farklı. O zaman mutlak değerce büyük olandan küçük olanı çıkartacağım. 23'ten 6'yı çıkartacağım. Ne kalır? 7. Mutlak değerce büyük olan sayımın işaretine pozitif. O zaman sonucumuz 7. Eksi 44 ile eksi 12'yi topla demiş. İşaretlerimiz aynı. O zaman yine işaretlerimiz yokmuş gibi davranıp toplayıp ortak işaretimizi önüne yazıyorduk. Toplayalım. 4 2 daha 6, 4 1 daha 5. Ortak işaretimiz ne? Eksi. Sonucumuz eksi 56. Hemen buna bakalım. Yine aynı şekilde eksi 38 ile 25'i bize topla demiş. İşaretleri farklı olduğu için mutlak değerci büyük olandan küçük olanı çıkartacağım. O zaman 8'den 5 çıktı. 3, 3'ten 1 çıktı. 3'ten 2 çıktı. 1. Mutlak değerce büyük olan sayımın işaretini önüne yazdım. Şimdi bakalım. 16 artı 0 artı eksi 16 demiş. Ben neyi hatırlıyordum? Sıfırım etkisiz elemandı. Birinci ile ikinciyi topluyorum öncelikle. O zaman 0 etkisiz elemansa sonuç yine 16. Şimdi 16 ile eksi 16'yı toplarsak bunlar birbirinin ters işaretlisi değil mi arkadaşlar? O zaman sonucumuz da 0'dır. Şimdi burada bu sorumuzda birleşme ve değişme özelliklerini kullanacağız arkadaşlar. Bakalım eşitliğin soluyla sağ tarafı eşit olacak değil mi? Eşitlik vermiş bize. O zaman burada ortak olan sayımız ne? 33. Eşitliğin solunda olup sağında olmayan sayımız ne? Eksi 13. Peki o zaman eksi 13 ile kareyi eşitlerim. Yani karem eksi 13. Sağda olup solda olmayan ne? Eksi 17. O zaman yıldızım da eksi 17'dir arkadaşlar. Bu tarz sorularda öncelikle soru bizden ne istiyor ona bakalım. Hemen toplama çıkarma işlemi yapmayalım. Bir alttaki soruya bakalım şimdi. Eksi 79'a 0'ı topla demiş. 0 neydi? Etkisiz elemandı. Sonuç yine o zaman ne olacak? Eksi 79 olacak. Bir alttakine bakalım. 40 artı eksi 30 artı eksi 15 demiş. Ben burada önce ne yapayım? 1 ile birinci toplananla ikinci toplananı bir toplayalım. 40 ile eksi 30'u toplarsak işaretleri farklı. Ne yapıyorduk? Mutlak değerce büyük olandan küçük olanı çıkartıyorduk. Yani 40'tan 30'u çıkartırsam 10. Mutlak değerce büyük olan sayımın işareti pozitif. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? 10. Şimdi 10 ile eksi 15'i toplayacağız. Yine işaretler farklı. 15'ten 10'u çıkardım. 5. Mutlak değerce büyük olan sayım 15'ti. İşaretin önüne yazdım.
27 ile eksi 27'yi toplamış. Bakın ikisi de işaretleri farklı ama birbirinin toplama işlemine göre tersiler değil mi? Ters işaretliler. O zaman sonucumuz sıfırdır değil mi arkadaşlar? Ters eleman özelliğini kullanarak direkt işlemimizi yaptık. Şimdi özelliklerimiz burada bitti. Gelelim çıkarma işlemine. Biz bu çıkarma işlemini yaparken ne yapacakmışız? Bir kuralımız varmış. Önce ona bakalım. Diyor ki bize çıkarma işlemini yaparken diyor, eksilen sayıdan çıkan sayının tersiyle topla diyor. Eksilen sayıyı çıkan sayının tersiyle topla diyor. Şimdi yani örnekte de bakalım, daha iyi anlayacağız. Eksilen sayımız ne? Önce bakalım işlemde ne istiyor? Eksi 8'den 14'ü çıkarmamı istiyor değil mi? Eksilen sayım ne? Eksi 8. Benden ne diyordu? Kuralım neydi? Çıkan sayının tersiyle topla. Çıkan sayı 14. Tersi ne oluyor? Eksi 14 ile toplayacağım. O zaman bakın toplama işlemine döndü. Zaten biz bunu öğrendik, hatırlıyoruz. Neydi? İşaretleri aynıysa işaretler yokmuş gibi toplayıp ortak işareti önüne yazıyorduk. 8 ile 14'ü toplarsak 22, işaretimiz eksi önüne yazdık. Hemen alttakini yapalım. Yine eksilen sayımdan çıkan sayının tersini. Çıkan sayı eksi 13. Tersi ne olur? 13 artı 13 olur. Ne yapacağım? Toplayacağım. Bakın işlemimiz buna döndü. Toplama işlemi. Artık biliyoruz işaretler aynı. 3 3 daha 6, 2 1 daha 3. Ortak işaretim pozitif. O zaman sonucum 36. Hemen alttakine bakalım. Eksi 37'den 49'u çıkar demiş. Eksilen sayım aynı yazıyordum. Çıkan sayının tersini alıyordum. Çıkan sayım 49. Tersi ne olur? Eksi 49. Ben bunları ne yapacağım arkadaşlar? Toplayacağım. Hemen toplayalım. <clears throat> Artık işlemimiz toplama işlemine döndü. İşaretlerimiz aynıysa ne yapıyorduk? İşaretler yokmuş gibi davranıp topluyorduk. 7, 9 daha 16 bir elde. 3, 4 daha 7 bir elde vardı. 8 ortak işaretimi önüne yazdım. Sonucum neymiş? Eksi 86. Hemen diğerine bakalım. Eksi 43'ten eksi 25'i çıkar demiş. Artık öğrendik. Eksilen sayıyı aynı yazıyoruz. Çıkan sayının tersiyle topluyoruz. Ne oldu? Artık eksi 43 ile 25'i topla diyor. İşaretler farklıysa ne yapıyorduk? Mutlak değerce büyük olan sayımdan küçük olan sayımı çıkartıyordum. 43'ten 25'i çıkartırsak 18 kalır. Mutlak değerce büyük olan sayımın işaretini önüne yazdım.
Şimdi buna bakalım. Eksi 18'den 9'u çıkar demiş. Daha sonra da eksi 5'i çıkar demiş. Bunda da öncelikle sırayla gidelim. Eksi 18'den 9'u çıkartırsak ne olur arkadaşlar? Eksilen sayımı aynı yazıyordum. Çıkan sayımın tersiyle topluyordum. İşlemimiz neye döndü artık? Toplamaya döndü. İşaretler aynıysa topluyoruz. 18, 9 daha 27. Ortak işaretin önüne yazdım. Şimdi ne yapacağım? 27'den artık eksi 5'i çıkartacağım. Ne yapıyorduk? Şöyle ayıralım. Şöyle yapalım. Ne yapıyorduk? Eksilen sayımızı aynı şekilde yazıyorduk. Çıkan sayının tersiyle topluyorduk. Eksi 27 ile 5'i toplayacağım. Artık hatırlıyorum, bunu da söylemeyeceğim. Hemen ne yapıyorum? 27'den 5'i çıkardım. İşareti önüne yazdım. Sonucumuz neymiş? Eksi 22. Eksi 15'ten 9'u çıkar demiş. Eksilen sayımı aynı şekilde yazdım. Çıkan sayımın ters işaretlisiyle topluyorum. Hemen işaretlerimiz aynı, topluyoruz. 15, 9 daha 24. Ortak işaretimi yazdım. Evet. 49'dan 63'ü çıkar demiş. Eksilen sayım aynı şekilde kalıyor. Çıkan sayımın tersiyle topluyorum. Ne olur sonucumuz? Artık öğrendik. <clears throat> İşaretler farklıysa mutlak değerce büyük olandan küçük olanı çıkartıyordum. 63'ten 19'u çıkartırsam ne kalır? 14 kalır. Mutlak değerce büyük olan sayımın işaretini önüne yazdım. Sonucumuz eksi 14 arkadaşlar. 23'ten eksi 35'i çıkartın demiş. Yine eksilen sayım aynı şekilde kaldı. Çıkan sayımın tersiyle topluyorum. Neye döndü? 23 ile 35'i artık toplayacağız değil mi? Sonucumuz 3, 5 daha 8, 2, 3 daha 5. Ortak işaretim pozitif. Sonucumuz 58. Evet arkadaşlar, çıkarma işlemini de öğrendik. Şimdi bu dersimiz burada bitiyor. Bir önceki dersimizde de toplama işlemini öğrenmiştik. Onunla da ilgili bu dersimizde birazcık sorular çözdük, hatırladık. Şimdi artık bir sonraki videomuz soru çözümümüz olacak. Orada hepinizi bekliyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bizimle kalın.